Her taraf balık bak.
Evet, çok küçük balıklar var. Bakayım gözükecek mi? Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle küçük küçük balıklar var şuralarda.
Ördek var.
Araçlar hep bir yöne gidiyordu. Biz de merak ettik nereye gidiyor diye takip ettik. Meğer burada piknik alanı varmış. Buraya geliyorlarmış. Çok hoş. Şöyle göl manzaralı piknik. Şurası da kamp alanıymış.
Aynen.
Girişinde yazıyor zaten. Ücretli mi bilmiyorum, daha göremedim ama. Bayağı karavan falan var. Çamlık diye bir yer var. Restoran. Ama şu şekilde dışarıda da yerleri var. Çok hoş gözüktü bir an ama bakalım burayı deneyeceğiz bir. Çok sakin, güzel duruyor. Buraya özgü bir şeymiş. Bu işletmenin kendi patatesiyle yaptığı bir şeymiş. Köy patatesi diye geçiyor. Üzerinde bir sos var. Böyle sanki tereyağlı bir sos gibi duruyor.
Tereyağlı sos.
Ben abant kebabı aldım. Üzerinde kaşar var, domatesli bir sos var. Altında da patates tabağı varmış. Patates yatağı pardon. Üzerine et, üzerinde de domates kaşarlı sos. Bir de yaprak kavurma aldık. Üzerinde de böyle sarımsaklı, sanırım kekik mi var? Kekikli bir sos var.
Güzel.
Biber, domatesle. Bu şekilde. Lezzet nasıl? Çok iyi değil mi?
Lezzet bayağı iyi.
Şu özellikle yaprak kavurma hemen ayrılıyor. Çok güzel.
Çok iyi pişmiş.
Lokum gibi böyle, bilmiyorum. Çok hoşuma gitti ve lezzetli. Çok lezzetli.
Patates de güzel bak.
Patatesini de beğendim.
Değişik bir lezzet.
Evet, çok hoş ya.
Bence gayet güzel. Şu manzara yeter zaten. Manzarayı göster. Bu manzara. Yemekler.
Çok iyi değil mi?
Aynen. Hava çok güzel şu an. Hafiften serin.
Evet. Biraz serinlemeye de başladı. Ama çok hoş.
Şimdi yediklerimizi o <laughs> güzelim şeyleri eritebilmek için biraz yürüyelim. Şöyle çok güzel bir yürüyüş alanı var. Dayanamadık. Şu yolu indik. Ve çok güzel. Biraz daha inebiliriz bence.
Buraya baksana, buraya gel de çeksene ya.
Şurada tam bir Karadeniz havası var ya gerçekten.
Göl Kafe Restoran.
Hangisi, şu kafe mi?
Evet.
Şuradaki.
Aynen öyle. Çok güzel. Yeri çok güzel ya.
Ay vallahi konumu çok iyiymiş.
Aynen.
Artık bir dahaki geldiğimizde orayı deneyimleriz inşallah.
Aynen, bir de oraya geçelim.
Allah'ım Ankara'da bu oksijeni bulamayız. Bol bol çekelim.
Aynen.
Vallahi.
Gidiyoruz mu?
Arkadaşlar safari yolculuğumuz başlıyor. Dağ yolu biraz daha engebeliymiş. O yüzden biz yayla yolunu seçtik. Burası yayla yoluymuş.
Rüzgar çok güzel. Abant'ın içindeki Göl Kafe. Büyük Abant Göl Kafe olarak geçiyor. Göle sıfır. Çok iyi bakın. Şu aradan da manzarası gözüküyor. Arkadaşlar Abant'ta ikinci günümüz ve bugün son gün. Hava çok karardı. Ya birazdan yağmur tepemize inecek ya da geçip gidecek. Yörem Mantı diye bir yer varmış. Yörem Mantı diye geçiyor. İşte puanı çok yüksek. Bolu mantısı denemek istiyoruz. O yüzden oraya gidiyoruz. Giderken de şöyle çevreden de göstermek istedim. Bolu'nun nüfusu bayağı düşükmüş ya. 300 bin küsürlerde. Net rakamını hatırlayamadım. Ve çok sakin bir şehir. Çok sakin gerçekten.
Ya bize sakin denk geldi.
Evet yani biz Ankara'da yaşadığımız için tabii böyle sakin yerler görünce bayağı güzel geliyor. <laughs> Bilmiyorum, Bolu'da yaşayanlar varsa yazabilir. Hep böyle sakin mi? Çok güzel maşallah. Tertemiz bir de. Değil mi? Caddeler falan hep temizdi yani.
Aynen.
Şu ana kadar tek pis bulduğum yer Abant Gölü'nün içerisindeki Tabiat Camii'nin lavabolarıydı. Berbat ötesiydi. Gerçekten çok kötüydü.
Zaten normalde ben biliyorsun fazla aldırış etmem ama burası çok kötüydü.
Ha, güzel bir yere benziyor ya. Fiyatlar da böyleymiş.
Hadi tepede bak.
Bu AVM'nin adı neydi?
Highway.
<laughs> Bu Bolu'dan çıkışta mı? Bolu merkezden çıkışta mı?
Aynen Bolu Abant otoyoluna bağlantısında.
Evet. Bolçi çikolatası almak isteyen olursa buranın içerisinde var satış mağazası. Şöyle bir şey aldım. Ne kadardı bu?
390.
390.
İçeriğini göster.
İçerisinde glikoz şurubu yok diye aldım da. Yani yine çok temiz değil ama en azından glikoz şurubu yok içinde. Diğerini göster. Diğeri daha güzel gibi ya tadı. Goji berry ve chia tohumlu. Bunun da içinde glikoz şurubu yok. Ve şundan da temiz duruyor aslında içi. O da 85 TL miydi?
85.
Aynen. Arkadaşlar merhaba. Dün eşimle beraber Yörem Unlu Mamüllerine gitmiştik. Orada iki çeşit mantı yemiştik. Biri Bolu mantısı, bir de çıtır mantıydı. İkisi de lezzet olarak güzeldi. Dün değerlendirme yapamadığımız için bu videoyu çekiyorum açıkçası. Çıtır mantı yağda kızartılan bir mantı. İçerisinde kıyma vardı. Ama çok az kıyma var yani, öyle çok fazla değildi miktarı. Bolu mantısı da haşlama usulü yapılan bir mantı. Üzerinde ceviz, keş peyniri, yani katı çökelek gibi düşünün. Yani en azından Google'a yazdığımızda o şekilde söylemişti bize. Keş peynirini ilk defa duydum ben çünkü. Ve üzerinde yoğurt sosu vardı. Çıtır mantıda da aynı zamanda yanında yoğurt sosu geliyor. Yoğurt ve salçalı bir sos geliyor. İkisi de lezzet bakımından güzeldi. Fakat biz Kayserili olduğumuz için direkt Kayseri mantılarıyla kıyasladık. O yüzden bizim için bir tık aşağıda kaldı lezzet açısından. Ama genel olarak güzeldi yani, kötü diyemem. Sadece biz sanırım çok daha iyilerini yedik. Ondan dolayı puanın kaç eşim? 10 üzerinden kaç?
Evet, şey olarak yani 10 üzerinden 9 falan alır mantılar.
Değil mi? Alır, bence de alır.
Ondan yana şey yok. Lezzet açısından sıkıntı yok. Ama biz Kayseri'deki o mantı damak tadına, lezzetine aşina olduğumuz için gittiğimiz yerin de Google yorumlarda 4.8'di yanlış hatırlamıyorsam ya 4.8 ya 4.9'du o puanı ve yaklaşık 4800-4900 civarı oy vardı.
Evet, 4.8 puan almıştı.
Gittiğimizde yani aslında beklentimiz çok yüksek gittik. Ama beklentimizin altında kalmadı. Nasıl kalmadı? Lezzet olarak değil. Ama yani böyle çok lezzetliydi, aa çok güzeldi diyebileceğimiz bir lezzetle karşılaşmadık. Belki o bizim dediğim gibi biz mantının o güzel tadına aşina olduğumuz içindir.
Evet. Ben de o yüzden olduğunu düşünüyorum. Yoksa kötü lezzetler değildi.
Ya kesinlikle güzel lezzetler, lezzetli.
Garsonlar çok kibardı bence. Gayet işlerini iyi yapıyorlardı.
Hizmet çok güzel. Aynen işletme kalitesi çok iyi.
Evet.
Ve işletmenin anlaşmalı olduğu bir katlı otopark varmış hemen yakınında.
2 saat ücretsiz kullanabiliyormuşsunuz.
Evet 2 saat ücretsiz kullanabiliyor musunuz? Biz dışarıda başka bir yere park ettik.
Evet.
Park yeri aradık.
Ama ki restorana vardığımızda garson arkadaş bize bilgilendirdi.
İçecek olarak da eşim Yörem anne hoşafı almıştı. İçerisinde üzüm, tarçın, az şekerli bir hoşaftı.
Tarçın yoğundu biraz. Biraz tarçını biraz yoğundu.
<laughs> Evet. Ya ben o yüzden çok fazla sevemedim. Yani çok ağır bir tarçın vardı bence. Tarçın severim normalde ama çok tarçınlı geldi bana. Ama eşim beğendi yani gayet. Beğendin değil mi?
Beğendim yani.
Fiyatlarından bahsedecek olursak ödemeyi eşim yapmıştı, o bahsetsin. <laughs> Unuttum.
Yanlış hatırlamıyorsam 410 lira Bolu mantısı, 400 lira kıtır mantı.
Çıtır mantı. Kıtır.
Çıtır mantı mı? Kıtır mı çıtır mı?
Kıtır mı?
Çıtır mı? Ben de tam hatırlayamıyorum. Kıtır dedim ama.
Sanki kıtır yazıyor değil mi fiyat şeyin listesinde?
Yani aynen sanki kıtır diye hatırlıyorum ama çıtır da olabilir.
Hı. Biz onu yanlış söylemiş olabiliriz. Kusura bakmayın.
Aynen arkadaşlar, onu bir tekrardan teyit ederiz biz. 90 liraydı herhalde anne o şapta. Ya fiyatlar güzel yani, uygun. Öyle pahalı değil.
Evet. Porsiyon da bayağı vardı ya. Büyüktü yani.
Porsiyon da bayağı, bayağı var yani. Bir insanı çok rahatlıkla bir doyurabiliyor.
Evet.
Profesyoneller, hizmet çok iyi. Yani herkese aynı enerjiyle şey yapıyorlar.
Evet.
Hizmet ediyorlar. Yani ben şaşırdım yani, bezleri falan, masaya sildiği bezleri falan getirişi var arkadaşlar. Çok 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 özenli bir şekilde getirip böyle tabağın üzerinde bezleri getirip o bezlerle silip geri götürüyorlar.
Evet.
Yani herkese aynı şekilde davranıyorlar. Böyle kalabalık falan hizmetlerinden hiç herhangi bir şey eksiltmiyor. Biz en son çıkarken hesabı ödedik, çıkıyorduk. Arkamızdan geldiler. Espri amaçlı büyük ihtimal mekanın sahibiydi. Dedi ki bizim restoranımızdaki 10 kusurlu hareketten biri kolonyamızı almamanızdır dedi. Geldi bize dışarıda kolonya ikram etti, geri gitti.
Evet, çok ince düşünceliler ya.
Çok ince bir düşünce aynen.
Aynen.
Yani aslında biz gittiğimizde kalabalıktı. Büyük ihtimal sıra bekleyen müşteriler vardı, onunla ilgileniyorlardı. Biz o arada çıkmış bulunduk. Arkamızdan geldi ve kolonyayı ikram etti cidden.
Evet.
Böyle müşteriyi özenle ağırlayan ve böyle mutlu olması için uğraşan, standartlarını hep korumaya çalışan bir işletme gibi geldi bize.
Evet, ben de beğendim ya. İnce düşünceliler belli. Gerçekten. Teşekkür ederiz. Değerlendirmemiz bu kadardı. 10 üzerinden 9'la ayrılıyoruz.
Aslında bir puan nereden kırdığımızı biz de bilmiyoruz. Belki büyük ihtimal beklentimiz çok yüksekti mantı anlayışını, ondan olabilir.
Ondan olabilir, doğru. Bence de. O bir puan da artık Kayseri mantısının hatırına olsun.
Ah, aynen.
<laughs> Evet, şu güzel manzarayla artık videomuzu sonlandırıyoruz. Görüşmek üzere.